Yayınıma hoş geldiniz diyeceğim ama değerli izleyenler, konu hoş değil. İran'ın devlet başkanı, Dışişleri Bakanı ve üst düzey yetkilileri bir helikopter, evet helikopter düşmesi, kazası veya suikastı nedeniyle evet öldüler.
Edəcək. Fəal iştirak etməlidir.
Tabii ki bu görüşme özellikle Aliyev'le yapılan görüşmeden sonra böyle bir hadisenin Güney Azerbaycan'da olması en çok Sayın Aliyev'i üzdü.
Faciənin baş
Çünkü düşünün, yeni görüştüğü bir lider ve en sıcak yaptıkları görüşme. Özellikle İran'la ilişkileri hep iyi tutmak isteyen ve tüm kışkırtıcılara, Ermeni kışkırtmalara rağmen, ayrıca İran'ın Ermenistan'a silah yollamasından sonra bile sükunetini koruyan, bakın burayı iyi dinleyin, burayı iyi dinleyin. Aliyev özellikle İran'ın Ermenistan'a silah yolladığı zaman dahi sükunetini koruyarak biz kardeş iki ülkeyiz. Evet, biz kardeş iki ülkeyiz ve birbirimize tabii ki sıcak ve ikili ilişkilerle sıcak davranmalıyız diyor. Özellikle şu anda İran elçilik görevlilerinin ifadeleri hoşuma gitmedi. Siz değil misiniz Azerbaycan sefirini basıp da onları direkt dünyanın gözü önünde şehit eden? Azerbaycan öyle bir millet değil. Azerbaycan devlet başkanı aslında en kibar ve en güzel sözlerle karşıladı ve sevinmişti. Baraj, ikili ilişkiler için gerçekten güzel bir dönemin başlangıcı olacaktı. Ama Aliyev'in üzgünlüğü, inanın, içindekini dışına saklayamayan bir insan. Yani hiçbir zaman Aliyev sevindiği zaman da anlarsınız, kızdığı zaman da anlarsınız. Bakın bu çok önemli. Devlet başkanı olabilir, çoğu saklar bunu. Ama kendisini anlarsınız. Çok morali bozuk ve kaç gündür huzursuz olduğu belli. Düşünün, komşu ülkeyle ilişkilerini güzelleştirme yolu bulmuşsun ve baraj yolu açılacak. Kimi rahatsız etti bu? Sayın Aliyev, bu birisini rahatsız etti, birilerini rahatsız etti. Bunu bilmelisin. İran aklını başına devşir. Aliyev'in, evet Aliyev'le yapılan ziyaretten kim hoşnut değil? Azerbaycan ve İran'ın yakınlaşmasından kim hoşnut değil? İran, bunu iyi iyi etüt et. Ve Aliyev'in uykusuzluğu, üzgünlüğü ve yüzüne yansıyan ifadesi ne kadar üzüldüğünü gösteriyor. Üzülme Aliyev. Herkesin bir eceli var. Tabii ki bela ve musibetlere herkes uğrar. Sen de belki Allah korusun giderdin helikopterin, araban arızalanır veya bir hastalık olur. Kimin ne olacağı belli değil. Üzülme. Yani bu üzgünlüğü görünce ben de dayanamadım. Çok samimi ve gerçekten ilişkileri yoluna sokmak isteyen bir liderin ruh hali var.
Muhataplarına baktığı zaman evet üzüntüyü görüyor ve kendisi tabii ki üzgünlüğünü gördüğünüz gibi Reis'in resmine bakıyor, etrafa bakıyor. Yani ne diyeceğini bilemeyeceğiniz anlar ama gerçekten şunu söyleyeyim sizlere, bir dinleyelim. Neler söylemiş bir dinleyelim. Yürekten samimi sözler, üzülme Aliyev.
Onunla son görüşüm isə tarixi bir görüş idi. Və həm o, həm də mən bu görüşü məhz tarixi görüş kimi adlandırmışdıq. Dövlət sərhədində böyük infrastruktur layihəsinin açılışında birgə iştirakımız İran-Azərbaycan əlaqələrinin nə qədər möhkəm olmasından xəbər verirdi. Həm xalqlarımıza, həm bütün dünyaya çox açıq mesaj idi ki, biz dostluq, qardaşıq,
Bakın diyor ki bizim birliğimiz ve beraberliğimiz tüm dünyaya mesajdı. Bizim aramızı bozmaya karışanlara karşı çok büyük bir mesajdı. Ve net bir şekilde dünyaya biz iyi olacağız mesajı verdik diyor.
biz birlikdə bundan sonra olacağıq. Və açılış mərasimindən sonra həm mərhum prezident rəisinin, həm də mənim rəsmi açıqlamalarımız
Evet, merhum Raisi'nin resmi şu anda gördüğünüz gibi sefirlikte ve Aliyev devamlı resme bakıyor. Çünkü inanamıyor, inanamıyor, onu yeni görmüştü, inanamıyor ve bir anda ölümü, yeni görüşmesi, sıcağı sıcağına devlet başkanı düzeyinde son görüşme yaptığı kişinin Aliyev olması çok anlamlı. Bu ölüm, bu ayrılık bizim ilişkilerimizi çok daha kuvvetlendirmeli. Birilerine inat çok daha kuvvetlendirmeli diyor Aliyev.
çox ciddi
Bir şey yani inanın öyle bir durumda ki tutmasanız ağlayacak durumda, zor tutuyor kendini.
siyasi mənada
Abdullahian da genç bir Dışişleri Bakanı'ydı. Gerçekten sözlerin bittiği yerdeyiz.
daşıyırdı.
Şu anda zor tutuyor kendini. Ağlamamak için zor tutuyor. Devlet başkanı tabii ki.
Hər iki prezident
Bakın şu anda Aliyev'in yerinde, evet Aliyev'in yerinde olun. Yeni görüştünüz. Güzel planlar yaptınız. Barış yoluna girdik dediniz. Gerginliği sona erdirdiniz. Ve gidiyorsunuz, anlaşma yapıyorsunuz. Üzülme Aliyev. Üzülme. Burada en çok duygusal birisi varsa, bu görüşmeden sonra en çok üzülenlerden birisi varsa o da sensin. Her zaman bakın Ermenistan'a İran'dan silah bile geldi. Komşuyla ilişkilerini öyle bir anda kaldırıp atmak istemedi.
Yani onları da hatırlayalım. Hiçbir zaman İran'a karşı keskin cümleler kullanmadı. Hiçbir zaman İran muhafızları Hüdafer'in köprüsünde kendisini tüfek nişangahlarıyla, keskin nişancı nişangahlarıyla yayınlayıp basına servis ettiklerinde İran'a bir tane laf söylemedi. İran'ın kapasitesini, Azerbaycan'la bağlarını bildiği için ne olursa olsun evet bu yönde hep yapıcı davrandı.
Açıq
Üzülme Aliyev diyoruz.
bəyan etmişdi ki, bu bölgənin gələcək inkişafında bölgədə yerləşən ölkələr fəal iştirak etməlidir.
Şu anda sefirlik görevlileri de çok üzgün.
Faciənin baş verməsi əlbəttə ki, böyük dərddir həm onun yaxınlarına,
Tabii ki yani
həm onu tanıyanlara.
bakın resimlerine bakıyor. Yani resimlerine bakıyor. Gerçekten inanamıyor. Aliyev kendisini zor tutuyor. Bu yüzden İlham Aliyev üzülme. Sen iyi bir misafirperverdin. Her zaman ilişkileri iyi tutmak istedin. Ve bu ilişkilerde en çok sevinen taraftın. Ama İran'la Azerbaycan'ın burada bir ilişkilerini iyi tutması birilerinin hoşuna gitmedi aşağıda olan bir ülkenin. Evet, okyanus ötesi bir ülkenin de hoşuna gitmedi. İşaret ettiğim ülkeleri biliyorsunuz. Hoşlarına gitmedi. Üzülme. Bu kadar talihsizlik olur mu? Bu kadar olur mu? Azerbaycan hiçbir ülkeyle iyi olmayacak. Azerbaycan hiçbir huzur içinde olmayacak. Azerbaycan hiçbir yüzü gülmeyecek. İran'a sesleniyorum. Aliyev'in kıymetini bilin. Aliyev'in İran'la ilişkiler konusundaki verdiği değeri bilin. Bilin, bilin. Çok üzüldü, çok yıkıldı. Bu plan onu o kadar yıprattı ki oynanan oyunu gördü. Onlara inat İran'la ilişkileri çok daha güçlü tutacağım diyor. Ağlamamak için kendisini zor tutuyor. Geçmiş olsun Aliyev size de. Başın sağ olsun İran. Evet değerli izleyenler, bir şeylere değinmek gerekiyordu. Aliyev'in üzüntüsünü size analiz ettim. Bir dahaki yayında görüşene kadar hoşça kalın.